Halkın artık gırtlağına kadar geldi. Ki bütün köylerdeki, yani bizim bu deltadaki köylerimizin hepsi ayaklanmak üzereyiz yani.
Aydın Karacahayıt köyündeki maden sahasına ÇED raporu verildi. Binlerce endemik zeytin ağacı ve bereketli topraklarıyla adeta cennetten bir köşe olan bölge maden sahalarının işgali altında.
Maden ocağımış, benim küçük bir kardeşim var. O madenden çıkan atık su, suları mı içecek?
Karacahayıt köyünün kaderi sadece kendilerini ilgilendirmiyor. Civardaki pek çok köyü ilgilendiriyor. Onlardan bazıları Afşar, Selçin, Yeşilköy, Köprüalan, Karakaya, Söğütlü Yüzü, İsliler, Osman Kuyusu, Kisir, Nalbantlar, Çalıköy, Güzeltepe, Güneyyaka ve Pamukçular.
Bölgede açılacak maden sahalarını gösteren harita durumu gözler önüne seriyor. Yeşilköy'den Bülent Dalkılınç felaketin büyüklüğünü anlattı.
İçme suyumuzda yüzde yirmi altı arsenik çıktı. Aydın'ın tek kurumayan tatlı su gölü bizim Yeşilköy'ümüzde. Bu göl zehirlendi. Bu göl bitmek üzere. İsler Mahallesi, Karakaya Mahallesi, Söğütlüzü Mahallesi komple bizim delta, Yeşilköy deltası maden sahasıyla sarıldı. Ben bu yetkililere şaşıyorum. Nasıl bu doğanın kirlenmesine, halkı nasıl bir hiçe saymalarına ben hala da şaşıyorum.
Ya inanılmaz bir olay. Biz sayıyoruz on iki on üç tane yerleşim yerinin yok edilmesi anlamına gelen bir şey. Bu hatta genişletmeye devam ediyorlar. Yöneticilerin kör olması lazım ki buna izin versinler. Buradaki halkın sesini duymayan yanlış iş yapıyor demektir.
Bölgede endemik özelliklere sahip binlerce zeytin ağacı bulunuyor. Organik zeytin üretimi yapılan bölgede Zeytin Koruma Kanunu'na rağmen maden sahalarına olumlu ÇED raporu verilmesine büyük tepki var.
Zeytinlik alanın üç kilometre çapındaki sahasında tozuma yapabilecek veya kirlilik oluşturabilecek hiçbir endüstriyel tesis kurulamaz, maden sahası açılamaz. Yargı kararı bu. Oysa bizim e, bahse konu alanlarımızın tamamı zeytinlik alanlar.